Oho, aşağı tulum. Orası bana bak. Bir oldu. İki oldu. Uçtur sağdan işte aşağı nanikle. Nanikle. Çek bizi. Çek. Dikkat et. Geliyor. Duyamadım. Gelsin mi? Olmadı. Vur şey vur. Olmadı yavru. Bu kadar mı? Daha canlı. Hasret için. Samsun için. Bursa için. İzmir için. Sondur RAKKANİ. RAKKANİ. Kuri koko mikani. Sallan yavru. Sallan. Savuş. Dikkat et karşıya. Havalanıyoruz. Allah oyna. Dikkat et karşıya. Karadeniz dalgası gibi. Bir sağ, bir sol. Dikkat et. Yüksek dağlar, dumanlı dağlar, sevdalı dağlar, yeşil dağlar. Vur şöyle vur. Olmadı. Taner abi için, Murat abi için, Karadeniz için olmuyor. Bizim için. İşte nanikle, nanikle, nanikle. Sola dön yavru. Sola dön. Yürü yürü. Nazar boncuğu gibi kolina, kolina, kolina taktı beni. Onun kabahati yok. Gözleri yaktı beni. Olayım o gözlere. Onlar mavidir mavi. Bundan sonra sevduğum benim um, benim um, benim um yar kara.
A, B, C. A, B, C. A, B, C. Vur şer, vur. Şaşırma. Karıştırma. Zaten Yaza giriyorsun. Bela giriyorsun. Anlıyor. Bu kadar değil. Rize için. Pazar için. Mesele için. Yakalayan. Zaten değil. Kesinlikle susun. İtilmedi. Dondur rakani. Rakani. Vuri koko misani. Sallan yavru. Sallan sallan. Dikkat et çatıya. Havalanacağız daha sonra. Dikkat et. Al oyna pazara. Yaylan yavru. Yaylan. Abele. Dikkat et Sumita. Dikkat et Papilat. Dikkat et Sitat. Arada bir takıntı oluyor. Dikkat et. Orası. Dikkat et. Rize duysun. Duysun duysun. Pazar duysun. Duysun duysun. Karadeniz duysun. Duysun duysun. Hepsi duysun. Vur vur. Aman yavru. Rüzgar. Kulaklık sesi. Kırkasın. Alay. Rüzgar. Dondur el ayak.
Gene böyle bir gelin etrafıma. Sevgili Rakkani grubu gidecek. Yolcu edeceğiz kendilerini. İbo gel. Son anda düşürdün şeyi.
Kulaklık düştü abi ya.
Kulaklığı düşürdün. Son anda soktum onu bir yere ama ben de bilmiyorum nereye şey. <laughs> Cebine koydum onu. Böyle mi duralım? Ha mikrofonları iki tane Rakkani habuları bir böyle alalım bu tarafa. Heh. Ha sağa sola, sağa sola tamam. <laughs> Evet, bu akşam ilk programımızda Rakkani grubu bizi yalnız bırakmadı.
Evet.
Sevgili İbo, senin şahısta bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız. Çok güzel renk kattınız bu akşam buraya.
Hayırlı olsun abi bu arada.
Sağ olasın, sağ olasın. İnşallah.
Çağırdığınız için çok memnun olduk.
İnşallah hep beraber olacağız bundan sonra da.
İnanma.
İnşallah.
Söylemek istediğim bir şeyler varsa böyle kısa kısa alayım ve sizi e, müzik eşliğinde yolcu edeceğim.
Tamam.
Klavyeci eşliğimde, piyanist
Tamam.
Yok abi, bizim tulumcu geçti geç şunları göndersin.
şantörümün eşliğinde. Evet evet, bir müzik hazırlayalım, bir müzik hazırlayalım.
Yola, yola bas abi.
Tik oyna yap, tik oyna.
Aynen, evet.
Sizi kim nereden takip edecek? Ne, ne diyorsunuz?
Ya bizi Facebook'tan takip edebilirler RAKKANİ diye.
Evet.
Ee, şu zaten simgeyi gördüklerinden, yani gördüğü zaman ekleyebilirler.
Size katılmak isteyen ne yapacak? Ben size şimdi katılmak istiyorum mesela.
Dış etkinlikleri e, gelebilirler. Yani biz horon oynuyoruz amatör şekilde ama kendi çapımızda horon oynuyoruz.
Evet.
Yani insanlarımızı pekiştirmek için başka bir amacımız yok.
Aynen.
E, Twitter'dan da takip edebilirler RAKKANİ elli üç olaraktan.
Aynen.
E,
O zaman şey yapalım. Sevgili Turgut Topçu, fotoğraf makinesini ayarla.
RAKKANİ ne demek?
RAKKANİ e, dağın en yüksek zirvesine deniyor. Yani
Vay.
Sor da.
zirve olsa bile
Bizim bizim gibi Taner abi. Bizim gibi yani zirve.
Ha, sen de Rakkani'sin de.
<laughs> Evet, hep beraber kollarımızı kaldırıyoruz. Müzik başlasın. Resmimizi çektiriyoruz RAKKANİ grubuyla.
tamam.